Bir süredir bir aşağı bir yukarı seyreden dolar acaba Ekim ayında ne olabilir? Doların fiyatını bu ay neler etkileyecek ve teknik analizde de dolar Ekim ayında nereye giderse hemen peşinden başka nasıl bir hareket gelebilir? Bu konuda size bir öngörü sunmaya çalışacağım. Bu yükseliş ve düşüşler karşısında bizler neler yapmalıyız? Arkanıza yaslanın, hepsini yatırım tavsiyesi vermeden konuşmaya başlıyoruz. Bu arada çekilişimiz devam ediyor. Kanalıma hemen abone olup yanındaki zil butonuna tıklayın. Videolarımı beğenin ve bir de yorum yazın. Siz de otomatik olarak bu çekilişe katılın dostlar ve bu videoyu da sonuna kadar izleyin ki sonunda zihin açan bonus bilgiyi de alın. Şimdi madde madde dolara geçelim. Dostlar biliyorsunuz ki dolar bir manipülasyon aracı olduğu için doların geleceğini görebilmek için öncelikle Amerika ile olan ilişkilerimize de bakmamız gerekiyor. İlişkiler ne kadar iyi, doların manipüle edilip yükseltme ihtimali de genel olarak o kadar düşük. İzlediğimiz ve gördüğümüz kadarıyla da Türkiye'nin uzun zamandır Suriye bölgesine yaptığı askeri yığınağın bir sonuca bağlanması gerekiyordu ki dün Amerika ile yapılan görüşmeler sonucunda da Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölge operasyonu için önündeki tüm engeller kalktı. Yani en azından böyle görünüyor ve Türkiye'nin güvenli bölge için Suriye'ye bir operasyon düzenlemesi artık bekleniyor. Burada elbette siyasi ve askeri bir video yapmıyoruz ki bu konunun uzmanı değilim elbette ama sonuç olarak doları düşündüğümüzde Amerika'nın bu operasyondaki konumu çok kritik. Amerikan askerleri bölgeden çekilmeye başladı deniyor ama bu da başka bir oyalama süreci de olabilir. Bu geri çekilme çok uzun sürerse akıllara bu soru da gelebilir. Sonuç olarak geldiğimiz noktada Amerika Türkiye karşısında yer almayacak ama Türkiye'ye operasyonda destek de vermeyecek. Yani nötr bir pozisyonda duracak. Bu konuları dolara bağlayarak tarafsız bir şekilde paylaşmaya çalışırsak da yani bence Amerikan askerlerinin bölgeden çekilmesinden sonra birkaç haftalık süreçte Türkiye'nin Suriye'de hani güvenli bölge için yapacağı operasyondaki sonuçlara Amerika'nın vereceği herhangi bir olumsuz geri bildirim veya işte Doğu Akdeniz konusundaki olası rahatsızlığı dolarda tekrar bir yukarı yönlü hareketi gündeme getirebilir. Sonuçta biliyorsunuz Yavuz sondaj gemisi de bugün yarın sondaja başlayacak. Bakalım o tarafta neler olacak. Ha bu arada Amerika'dan gelecek olumlu dönüşlerde yatırımcıların önünü görebilmesine yardımcı olacağı için doları bir miktar aşağıda çekebilir. Dolar illa zaten yükselecek demiyorum. Yani yatırım tavsiyesi de vermiyorum burada. Sadece risklerin farkında olmamız lazım. Gerçi son zamanlarda Amerika ile olan anlaşmazlıklarımıza baktığımızda hani bu rahip olayından sonraki anlaşmazlıklarda Amerika dolar sopasına çok da fazla sarılmadı ama az da olsa böyle bir seçenek şu an masada.
Ekim ayında da bu olayı bence bir takip etmemiz lazım. Bunun dışında da dostlar Ekim ayında hani dolar ne olacak sorusunu cevaplayabilmek için ikinci maddede de Türkiye'deki mevcut yatırımcıların durumunda konuşmalıyız. Biliyorsunuz ki tüm dünyada piyasalarda bir belirsizlik var ama Türkiye'deki yatırımcılar da bu belirsizlikten kaynaklı dünyanın hani referans para birimi olan dolara geçme konusunda daha bir istek var. Araştırdığım kadarıyla mesela Türkiye'deki hem gerçek kişi hem tüzel kişilerin, yani hem bireysel vatandaşların hem de kurumsal şirketlerin ellerindeki dolar miktarı artıyor. TL'yi dolara çeviriyorlar yani. Mesela son zamanlarda toplam mevduatlar içindeki dövizin payı %50'ye dayanmış. Tam sayı %49.8 olması gerek. Hani halkın dolara olan ilgisi de bu son günlerdeki düşen faizlerden midir diye sorarsanız da bunu ben pek sanmıyorum. Çünkü çok çok eski videolarda, dolar videolarında konuştuk abi. Yaklaşık 6-7 ay önce falan bir videodan hatırlıyorum ben. Dolara geçme trendi yeni başlayan bir şey değil. Çok uzun zamandır olan ve son zamanlarda iyice yükselen bir trend. Bu nedenle işte şu birkaç haftadır olan faizlerin düşüşüyle dolara geçildiğini çok zannetmiyorum ben. Bir de mesela 2019 yılı sonu enflasyon tahmini de %12 olarak belirlendi. Dolayısıyla hani önümüzdeki haftalarda veya aylarda Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine devam edebileceğini düşünebiliriz. Yıl sonu olarak zaten faizi %14'e falan çekebilirler. Neyse, konuya dönecek olursak demin bahsettiğim döviz mevduatlarındaki artışın nedeni bence TL'deki belirsizlik. Dünyada birçok şeyde olduğu gibi TL'de de bir belirsizlik var dostlar. Durum böyle olunca da yani dolarda yaşanan düşüşlerde herkes ne yapıyor? Herhalde bunu bir alım fırsatı olarak görüp dolara yükleniyor. Sonuç olarak TL'deki belirsizlik doların katalizörü, yani onu ateşleyen uzun vadeli bir durum olarak bence karşımıza çıkıyor. Bunda da yani çok da haksız değiller. Mesela şu grafiği önünüze getirmek istiyorum şu an. Bu TL'nin dolar karşısındaki haftalık bazda 2013'ten beri olan performansı. Yani 50 günlük hareketli ortalamayı bırakın abi hani aşabilmeyi, bugüne kadar sadece sadece 4 defa dokunabilmiş. Hani sonra yine aşağı düşmüş, yani altına düşmüş. Neyse, güven dediğimiz şey biliyorsunuz abi hemen olmaz zaten. Zamanla ve sürdürülebilir politikalarla yerine gelir. Bırakın piyasayı mesela, doları falan bırakın abi. Arkadaşlarımızla olan ilişkilerde bile yani güven hemen olmaz değil mi? Zamana yayılan bir süreçtir bu. Umarım bu konuda da güzel gelişmeler olur. Çünkü isteğimiz ne abi? Bizim isteğimiz dolar düşsün ve istikrarlı bir rakama otursun. Ha düşerken de elbette kendisini ona göre ayarlamış şirketleri de acıtabilir. Ama kısa vadede tamam yani yüksek kurun yurt dışından ülkemize çekebileceği çeşitli yatırımlar, şirketler olabilir. Bence kısa vadeli olarak bunlar iyidir. Daha fazla yatırımcı gelir falan ama bence iş uzun vadeliye dönerse, yani kur buradan gelip işte yükselip 3-5 sene yükseklerde kalıp artık herkes bunu kanıksarsa o zaman Türkiye elinde her zamankinden daha güçlü eurosu olan Avrupa'nın ucuz iş gücü konumu, yani ucuz iş gücünü sağlayan, Avrupa'nın ucuz iş gücünü sağlayan bir ülke konumuna gelebilir ki onu da zaten kimse istemez. Her neyse dostlar, Ekim ayında doları etkileyebilecek ikinci maddemiz bu TL'deki devam eden belirsizlik ve yatırımcıların her dolar düşüşüyle dolara yüklenmesi diyebiliriz. Üçüncü maddede de hızlıca teknik analizi konuşacağız. Teknik analizde de derdim hani dolar Ekim ayında nereye giderse peşinden başka ne gelebilir? Yani bunları anlatmaya çalışmak aslında, tabii ki yatırım tavsiyesi vermeden. Şimdi önceki aylarda sizinle şöyle bir senaryoyu paylaşmıştım. Bu haftalık uzun vadeli bir senaryo bu arada. Hani mutlaka olacak diye bir şey elbette diyemeyiz. Ben sadece burada olası senaryoları önünüze koyuyorum. Yani sonuçta az önce paylaştık abi. Çok uzun zamandır dolarda yukarı yönlü bir trend görüyoruz. Dolayısıyla bu uzun vadede gerçekleşebilecek senaryolardan bir tanesi olabilir. Bunun dışında da daha günlük olarak analiz edersek de dostlar, bakın dolar alçalan takozdan yukarı yönlü çıkmış. Zaten açın bakın abi, bu kalıp hareketlerden sonra gelmesi beklenen hareket budur. Ama hani bu aralar dolar alçalan üçgen kalıbı içinde gidiyor. Bunun dönüşü de hani her zaman bu %100 diyemesek de genelde düşüştür. Gerçi şu an bu üçgenin üzerinde kalarak dolar bu kalıp hareketi bir miktar bozuyor gibi duruyor ama bakalım, yani yatırım tavsiyesi vermeden eğer önümüzdeki günleri de özetleyecek olursak bakın. Dolar eğer tekrar bu üçgenin içerisine girmezse ve hem direnç hem de destek için oldukça güçlü bir bölge olan ve güzel çalışan 5.74 üzerinde tutunabilirse 5.81'e yükseliş gelebilir ve sonrasında da yükselişi tetikleyebilecek konu ne olursa olsun 5.91 civarı gelebilir. Çünkü bakın aradaki bölge rahat bölge. Hani kolay yükselebileceği bir bölge ama bunları konuşmak için tabii ki şu an erken. Önümüzdeki günler önemli olacak. Ben takip ediyor olacağım. Siz de bakın linkini aşağı bırakıyorum. Eğer hani dolar bu üçgene tekrar girerse hani onu da konuşalım isterseniz. O zaman 5.67 desteğiyle karşılaşacağız demek anlamına gelebilir bu. 5.67'yi kırıp üçgenin son bölgesi olan 5.64'ü de aşağı yönlü kırarsa o zaman bakın o zaman 5.57'ler bile gelebilir. Bunlar bakın bunlar olası senaryolar. Şu an bunun çok ortasındayız, çok ortalardayız. Ben hani şunu anlatmaya çalışıyorum size. Dolar hangi hareketi yaparsa peşinden başka hangi hareket gelir, gelebilir. Bunları vermeye çalışıyorum. Ha dolar kısa süreli de olsa genel olarak tüm dünyada değer kaybetmeye devam ettiği için ve RSI mesela şu an tam 70 sınırında olduğu için sanki bir tık daha böyle aşağı yönlü bir ihtimal var gibi ama RSI her zaman şaşmaz şekilde hareket etmez. Bunu da düşünmekte fayda var. Bunun dışında dostlar dördüncü maddede de çok kısaca bir başka belirsizlik olan ve artık böyle yılan hikayesine dönen İngiltere'nin Brexit ile Avrupa Birliği'nden çıkma sürecini konuşmak istiyorum. Burada başka bir konuya değineceğim. Bu olay sterlini baskılayan ve sterlinin dolar karşısında değer kaybedilmesine neden olabilecek bir şey. Araştırıyorum, işte inceliyorum falan. Mesela İngiltere'deki PMI dediğimiz satın alma gücü var ya, o da mesela beklenen şekilde gelmedi.
PMI'de 50 barajdır mesela. Yani 50'nin üstü artı puandır. 50'nin altı da o ülkenin hanesine eksi puan diye yazılır. Hani yani burada söz konusu olan İngiltere diye söylüyorum. Göstergeler şu an İngiltere'nin satın alma gücünün zayıfladığını ifade etmiş oluyor. Bir de hani biliyorsunuz İngiltere'nin yeni başbakanı Boris Johnson da açıklama yaptı abi. 31 Ekim'de Avrupa Birliği'nden koşulsuz şartsız ayrılmaya hazırız dedi. Yani hakikaten zaten bu konular aylardır konuşuyoruz böyle. Hakikaten kabak tadı verdi. Ama bu konu bir yandan da dünya piyasalarındaki belirsizliğin artmasına katkı sağladığı için aslında sermayenin bir anlamda hani böyle gelişmekte olan ülkelere gelmesini de erteliyor. Bu dördüncü maddede bence iki sonuç olabilir dostlar. Bakın birincisi bu açıklamalardan dolayı 31 Ekim'e doğru yaklaştıkça sterlin dolar veya sterlin TL paritelerinde ekstra bir hacim olabilir. Yukarı veya aşağı yönlü. Hacimler biliyorsunuz hem para kazanma hem de para kaybetme nedenidir. Bunu da unutmamak lazım. İkinci olarak da bakın 31 Ekim'de artık bu konu kapanırsa küresel anlamda belirsizlik nedenlerinden biri netleşir ve para akışı için bu gerçekten iyi olabilir. Dostlar bu bölümde sizin için Ekim ayında dolarda hangi konuları nasıl takip etmeliyiz? Dolarda olası senaryolar neler? Düşüş ve yükselişlerde peşinden neler gelebilir? Bunları konuşmaya çalıştım. Ticaret savaşları da biliyorsunuz artık böyle kabak tadı verdiği için fark ettiyseniz hiç girmedim. Çünkü aynı şeyin lacivertini konuşuyor olacaktık. Şimdi bu videonun başında bahsettiğim ve artık tüm videolarımızda gelenekselleşen bonus bilgiye de jet hızıyla geçelim isterseniz. Dostlar bugünkü bonus bilgide günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız bir kelimenin tarihçesinden bahsedeceğim. Söylediğimde şaşıracaksınız belki de dostlar. Hani şu telefonlarımızda sürekli kullandığımız ve artık cihazlar arası iletişimde olmazsa olmazımız Bluetooth var ya. İşte bu Bluetooth kelimesi nereden geliyormuş biliyor musunuz? 10. yüzyılda Norveç ve Danimarka'yı birleştiren Kral Harald Bluetooth'un adından geliyormuş. Yani Bluetooth bir zamanlar bir kralın adıymış. Hani King Bluetooth da demiş olabilir adama. Dostlarım bu videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için Facebook'ta ve Twitter'da paylaşmayı unutmayın ki Kripto Sözlük ailesi daha hızlı büyüyebilsin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.